Evet arkadaşlar. Yeni canlı yayınımıza başlıyoruz inşallah. Geldik mi bakalım? Hazır mıyız eğitime? Hazır mıyız sınava? Ben de telefonumdan bir açayım. Evet arkadaşlar, açtık sorumuzu. Hadi bakalım. Arkadaşlarımız gelemedi. O yüzden en açık başlayamadık. Olsun. Evet, açtık sorumuzu. Evet, koordinasyon, koordinasyonu kim yapıyor? Tabii ki koruma ekibi arkadaşlar, koruma ekibi. Evet, not alıyoruz. Acil durum ekipleri diyoruz. Acil durum ekipleri. Bir, söndürme ekibi. Bir, söndürme ekibi. İki, kurtarma ekibi. Üç, koruma ekibi. Bir, söndürme ekibi. İki, kurtarma ekibi. Üç, koruma ekibi. Dört, ilk yardım ekibi. Dört tane ekibimiz var. Dört tane de destek elemanı dedik. Şimdi arkadaşlar ekiplerin görevlerine baktığımızda şöyle bakın, söndürmede zaten belli. İşte yangına müdahale et diyor. Kontrol altına al diyor. İşte yangın gelişmesi mani ol, söndürme para. Yani hepsi söndürmeyle bağlantılı. Söndürme yangınla ilgili. O yüzden bunu yazmaya gerek yok. Kurtarma, bu da zaten üzerinde arama kurtarma işleri diyor.
İlk yardım, ilk yardım müdahale ediyor. O yüzden bizi en çok ilgilendiren koruma. Şöyle not alalım. Koruma ekibinin görevleri diyelim. Bunu maddelerle getirelim. Bak burada dört tane de madde çıkacak. Çok güzel de soru yapılabilecek bir kısım. Evet, koruma ekibinin görevleri diyoruz. Koruma ekibinin görevleri. bir. Muhtemel panik ve kargaşa önlemek. bir. Muhtemel panik ve kargaşa önlemek. iki. Ekipler arasındaki koordinasyon işlerini gerçekleştirmek. Ekipler arasındaki koordinasyon işlerini gerçekleştirmek. üç. Sayım işlerini yürütmek. dört. Ulusal ve yerel kurumların müdahale ekiplerine bilgi vermek. Ulusal ve yerel kurumların müdahale ekiplerine bilgi vermek. Haydi bakalım, geldik hesap kitap işine. Şimdi bazen diyorlar ya hocam anlatmadınız, birazdan söyleyeceğim ama hadi şimdiden ipucunu vermiş olayım. Evet. İşveren çok tehlikeli otuz, tehlikeli kırk, az tehlikeli elli çalışana kadar söndürme, kurtarma, koruma konularının her biri için birer çalışanı destek elemanı olarak görevlendirir. Şimdi bu sorularda ne yapıyoruz? Baştan anlatayım hadi. İlk önce verilen rakamın altını çiziyoruz. Kaç vermiş? elli. ellinin altını çizdik. Burada ellinin altını çizdik. Sonra tehlike sınıfının altını çiziyoruz. Çok tehlikeli derse otuza, tehlikeli derse kırka, az tehlikeli derse elliye bölüyoruz. Ve çıkan rakamı üste tamamlıyoruz. Her zaman üste tamamlıyoruz. beş nokta bir bile çıksa altı yapıyoruz. Her zaman küsuratı ne yapıyormuşuz? Yukarı tamamlıyoruz. Buradaki ana kural bu arkadaşlar. Evet, bunun cevabı ne olur?
Evet, elliyi ne yaptık? otuza böldük. Bir küsür çıktı. Cevap iki. İyice küsuratı bilmeniz şart değil. Yani bir küsur iki. İlla ki virgülüne kadar, en carisine kadar bilme, hesaplamaya gerek yok. Evet, şimdi not alalım. İşveren diyoruz. İşveren. Söndürme. Kurtarma. İşveren. Söndürme. Kurtarma. Ve koruma. Söndürme, kurtarma ve koruma. Ekiplerinin her biri için ekiplerinin her biri için iş yerlerinin tehlike sınıfına göre iş yerlerinin tehlike sınıfına göre iş yerlerinin tehlike sınıfına göre, bakın bu kadar sınavda çıkmış. Demek ki önemli mi? Önemli. Şu mantığı da anlatayım. Bir yerden ne kadar çok soru çıktıysa orası o kadar önemlidir. O kadar çok çıkma ihtimali vardır. Her sınavdan sonra ne yapıyoruz? Tak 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 işaretliyoruz. Ve on yedi Mayıs'ta hem C'de hem B'de hem A'da çıktı. Tehlike sınıfına göre <coughs> çok tehlikeli otuz, çok tehlikeli otuz, tehlikeli de kırk, az tehlikeli de elli çalışana kadar. Çok tehlikeli otuz, tehlikeli de kırk, az tehlikeli de elli çalışana kadar. Kadar ibaret çok önemli. Yukarı tamamlamamızın sebebi bu kadar yazması. Kadar. Bu konuların her biri için birer çalışanı destek eleman olarak görevlendirir. Birer çalışanı destek eleman olarak görevlendirir. Şimdi normalde kadar dediğimizde tam sayılar dahil edilmez ya. Şu açıklamayla artık otuz, kırk, elli tam çıktığı zaman rakamı tam alıyoruz. Küsurat olduğu anda yukarı tamamlıyoruz. Buradaki ana kural bu. otuz, kırk, elli katları dahil ediliyor. Evet, bu on yedi Mayıs iki bin yirmi beş C sınıf sorusu. Bu Gazi'nin sorusu. Ha, Gazi soruları bizim için önemlidir yine. Yaklaşık her sınavda çıkan bir sorudur. O yüzden bu hesapları iyi bilmekte fayda var.
Evet, ne yapıyorduk? doksanın altını çiziyoruz. Sonra tehlike sınıfının altını çiziyoruz. Çok tehlikeli derse otuza, tehlikeli derse kırka, az tehlikeli derse elliye bölüyorduk. doksanı elliye böldük. Bir küsur. O zaman cevap iki. Güzel. Bak doksanı elliye böldük. Bir küsur dedi. Küsuratın ne olduğu önemli değil. Hop. Bir küsurdan iki. Evet, bu da yine on yedi Mayıs'ta B sınıf sorusu. Bakın rakamı aynı tuttular, sadece tehlike sınıfını değiştirdiler. Bu da on yedi Mayıs B sınıf sorusu. Evet, burada da doksanı kırka böldük. iki küsur da oldu. Yukarı tamamladık. üç. Bakın A sınıfında da yine rakamı değiştirmediler, tehlike sınıfını değiştirdiler. Burada ne yaptık? doksanı otuza böldük. Tam çıktı. O zaman üç. Tam çıktı üç. Haydi buna bakalım. Evet, öğrencilerin birçoğu matematik sevmiyor ama zor değil. Burada dört işlem var birçoğunda. Evet, az tehlikeli altmış demiş. altmışa elliye bölüyoruz. Bir küsur. Söndürme ve kurtarma dediği için bunlar eşit olması lazım zaten. Yani bir kere zaten eşit olmayanlar yanlış olmuş oluyor. Ya Adana ya Bursa ya Ceyhan olacak. Yani Deniz ile Edirne'nin olma şansı olmamış oluyor. Hesapladık. iki iki. Bir küsurdan iki. Hadi buna baktık. Ha, hadi normalde soruda söylemeyecektim ama şeyi de not alıverelim bir yandan. İlk yardımcı sayıları diyelim. İlk yardımcı sayıları.
Çok tehlikeli de on çalışana kadar. Çok tehlikeli de on çalışana kadar. Tehlikeli de on beş çalışana kadar. Çok tehlikeli de on çalışana kadar. Tehlikeli de on beş çalışana kadar. Az tehlikeli de yirmi çalışanda bir. Bakın şeyde dikkat ediyoruz. Az tehlikeli de yirmi çalışanda bir. Burada yukarı tamamlamıyoruz. Bu da aşağıda kalıyor. Hadi bakalım. Normalde orijinali bunun sadece söndürmeydi. Ama ben oraya kurtarma, koruma, ilk yardımda katıverdim. Yani normalde mümkün olduğu kadar soruları değiştirmiyorum ama bazen öğrenciler ezberliyor. O ezberciliği bozmak için ne yapıyorum? Ara ara oynuyorum sorularda. <coughs> Özellikle sınav hazırlıkta çıkmış soruları oynayarak çözüyorum bazen. Çünkü öğrenciler ezber yapıyor. Bu sınav ezber değil. Biraz bilgi, sıkı dikkat. Evet, söndürmeden kaç tane? Bunlar tek tek yazacağız. Söndürmeden yazıverin oraya. otuza kadar diyor. E yirmi beş, bir. Kurtarmadan otuza kadar bir tane de bundan. E işte olduğu için bir tane de bundan. bir, iki, üç etti. Şimdi geldik ilk, ilk yardıma. ona kadar bir, yirmiye kadar iki, otuza kadar üç. üç artı üç, altı. Toplam diyor, ona dikkat edin. Toplam diyor, evet. Toplam dediği için cevabımız altı. Haydi bakalım. Yani kolay matematik, zor bir matematik değil. Bakın bu da yedi Kasım D S P sorusu. Evet, söndürme, kurtarma, koruma. Birer demiş, birer dediyse o zaman direkt ezber sorusu bu. Tabii ezber soruları da var arada. Ama ezber soruları ezber sınavı geçirmez. Dikkatli olması lazım. Bu da iki bin on sekiz A sınıf sorusu. Yani çıkan soruları arka arkaya çözdüğümüzde bir bakıyoruz nasıl soru yaptığını görmüş oluyoruz.
İşte burada tehlike sınıflarının altını iyi çizmek lazım arkadaşlar. Varsaymayacağız. Zaten derslerinde de bir on dört on beş maddelik bir tablo yaptırmıştım. Oralarda çok çok önemli. Çok tehlikeli, tehlikeli, az tehlikeli ayrımı. Evet. üç yüz yirmi demiş. Az tehlikeli demiş. üç yüz yirmiyi elliye bölüyoruz. altı küsur. Cevap ne oluyor? yedi. Peki bu çok tehlikeli olsaydı ne olur cevap? Şurada az değil de çok yazsaydı. Bir yazı versin oraya. Ne olurdu o zaman cevap? Az tehlikeli değil de çok tehlikeli yazsaydı burada. yedi mi olurdu? Emin misiniz? Çok tehlikeli. O zaman ne yapacağız? üç yüz yirmiyi otuza böleceğiz. on küsur çıkıyor. on küsurdan yedi mi olur? on küsurdan on bir mi olur? on bir olur. Evet. on bir. Evet. Hadi bakalım. Evet. Bu tam ezbercilerin seveceği bir soru. Hop otuz kırk elli. otuz kırk elli. Hadi buna bakalım. Evet, iki yüz yetmiş beşi ne yapıyoruz? kırka bölüyoruz. Kaç çıkıyor? altı küsur. O da cevap yedi. Hadi bakalım. Bakın ne oldu? Yavaş yavaş karmaşık hale getirmeye çalışıyor. Birazdan uzmanların süreleri, tam zamanlı süreleri onlara da girecek. Yani burada sadece iki işlem yapmanız gerekiyor. Fark o. Zor değil aslında.
Bunda cevap nedir? Ne yapıyoruz? bin iki yüzü Bursa mı? bin iki yüzü otuza bölüyoruz. Kaç etti? kırk. B yeri az tehlikeli. Buranın altını çizmemişim ama B yeri az tehlikeli. kırkla da elliyi çarpıyorum. Eğer burayı tehlikeli diye hesaplarsanız Bursa dersiniz. Dikkat, dikkat, dikkat. Bak Nazlı diyor, senin sorularmış Semoş onlar, evet. Bak dikkat. Eğer bunu biraz önce de söyledim daha. Şuradaki azı görmezseniz sınavda bir soruyla kalırsın sonra. Sıkıntı orada. Evet, az tehlikeli dediği için kırk ile elliyi çarpıyoruz. iki bin oluyor. Cevap Denizli. Yani burada tehlikeli yazsaydı Bursa olurdu. Ona dikkat. Ya Sema işte genelde altını çizdim, kocaman yaptım ama onu yapmayı vermişim. Ki sınavda zaten öyle olmayacak Sema. Yani ben burada size kırmızı yapıyorum, kocaman yapıyorum falan ama sınavda öyle yapmıyorlar. Sınavda da küçücük yazacak. Sınavda da küçük yazacak. Sadece sizin gözleriniz büyüyecek onu. Ha diyecek. Büyüteceksiniz yani, evet. Haydi bakalım. İşte dikkat, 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 evet. Ha burada bir bilgi vereyim size. Ekstra bilgi vereyim. Çünkü anlatmadığımız şeyler var içinde. Böyle iki konuyu birleştirmeyi seviyorum. Evet, not alalım. Tam zamanlı iş güvenliği uzmanı çalışma yükümlülüğü değil. Tam zamanlı iş güvenliği uzmanı çalışma yükümlülüğü. Aslında dünkü derslerde bahsettim. Çok tehlikeli iki yüz elli. Çok tehlikeli iki yüz elli ama tekrarın sakıncası yok. Bir şey önemliyse tekrar görmenin, tekrar duymanın, tekrar yazmanın sakıncası yok. Çok tehlikeli iki yüz elli. Tehlikeli beş yüz. Az tehlikeli de bin kişi olduğunda uzman tam zaman çalışacak. Bakın on beş Mayıs iki bin yirmi iki iş yeri hekimliği sorusu.
Evet, burada biraz tersten gideceğiz arkadaşlar. Bakacağız. beş çalışan demiş, az tehlike demiş. beş ile elliyi çarpacağız. iki yüz elli kişi ediyor. E iki yüz ellide de bir demiştik zaten. Yani diğerlerinin olma şansı yok zaten. Tehlike sınıfına dikkat etmemiş olsan bile diğerlerinin olma şansı hiç yok. Hadi buna bakalım. Evet, burada arkadaşlar bu sadece bir dikkat sorusuydu. Hesaba kitaba bile gerek yoktu. Yapacağınız şey şuydu. Ben beşin yanına bir sıfır attım. Siz de birin yanına bir sıfır atacaktınız. O kadar yani. Yani bu soru çıkmış bir soru değil. Ben sadece beşin yanına sıfır attım. Dikkat sorusuydu. Hemen yanına sıfır atıp hocam Ceyhan diyecektiniz. Yani arada böyle sorular da yapıyoruz. Evet, bu en zorlu sorulardan biri. Evet, burada zorlu tarafı şu arkadaşlar. Toplam otuz demiş. Toplam otuz demiş. Yani on söndürme, on kurtarma, on koruma. Bak toplam otuz dediği için on hesabı gidiyoruz. on, on, on. on ile elliyi çarpıyoruz. beş yüz ediyor. on da bölünecek iki. İşte bu soruda büyük çoğunluk Edirne diyebiliyor. Ama cevabımız ne olması gerekiyor? Bursa arkadaşlar. Çünkü toplam otuz diyor. Üçünün toplamı otuz yapıyor. Bu zorlu bir soruydu. Evet. Hadi bakalım.